Develer havutlandı, süslendi, Tire caddelerinde boy gösterdi. Deve güreşi sezonu Tire'de dualar ve hayır yemeği ile başladı. Allah rızası için Tirede Deve Sevenler ve Devecilik Kültürü Turizm Derneği tarafından Tirede ilk kez gerçekleştirilen havut etkinliği büyük ilgi gördü. Devecilik camiasının yoğun katılımıyla gerçekleştirilen etkinliğe Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu da katıldı. Öncelikle halka bakıveriniz hayırlı olsun. Sağlı. Hayırlılarınızı Allah kabul Burada bulunan tüm... Dövercici Avyası'na selamlarımı sunuyorum. İnşallah bu sefer her sene olduğu gibi gelerek gelerek kültürümüzü yaşatmak için bir ya de belediyesi olarak gözlerimizden düşen her şeyi yapmak için hazırız. Bu konuyla ilgili gerekli başkan yardımcılarımız zaten e, çalışmalarını sürdürmekte. E, bu kültürümüzü de yaşatmak için elimize geldiğince hazır olacağız. Teşekkür ederim. Ege'nin en köklü geleneklerinden olan devecilik kültürü Tire'de de coşkuyla yaşatılıyor. Kültürün gelecek kuşaklara aktarılması amacıyla kurulan Tire Deve Sevenler ve Devecilik Kültürü Turizm Derneği'nin Tire Belediyesi'nin katkılarıyla düzenlediği havut etkinliği hangar çok amaçlı salonunda gerçekleştirildi. Devecilik camiasının aileleriyle birlikte katıldığı etkinliğe belediye başkanı Hayati Okuroğlu, belediye başkan yardımcısı Hüseyin Zincircioğlu, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşları ve dernek yöneticileri katıldı. Etkinlikte yapılan duaların ardından vatandaşlara yemek ikramı yapıldı. Hangardaki etkinliğin ardından develer kortej eşliğinde Tire caddelerini gezdi.